Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Balons D D altı oynuyoruz. Yanımda abi var ve burada şey oynuyoruz. E, o e, bu bu map'i oynuyoruz.
Kubizini oynayacağız.
Biz bunu yaptık.
Hem de kolaydan oynayacağız.
Kolaydan oynuyoruz. Çünkü zor normal hali.
Ama zordan oynamayacağım.
Çünkü bunun normal hali bu kadar ya. Sonra yüz seksen bir falan.
E, seksene kadar.
seksen bir.
Ortada altmışa kadar.
Şimdi burada burada ben bir sürü uçak kurdum. Şu, şu da benim farkım. Şu o ordu yurt savunması orduya çağırıyor işte bu. Böyle sesler çıkıyor. Burada bir tane bundan yaptım. Sonra abi de bunun son halesini yapmış. Ben bunu yapacaktım ama abi bitirmiş.
Bir de uçan kaya yaptım. Uçan.
Dedi.
Uçandan yaptım.
Uçak mı koydun?
Evet. En güçlüden yaptım.
Gel. Aa, şu büyük uçak senin mi? Nerede?
Ee,
Ah. Ben yapamadım. Ben de birazcık atayım. İki tane olur. Topluyorlar en azından. Toplasana. Bak bunu attıkça farmcılar burada topluyor. İyi bir şey. Ben hiç kendimi toplamakla uğraşmıyorum. O zaman.
harca paran yetiyor.
Ya tamam, beş seksen beş bine veriyoruz.
Buna yeter, buna yeter. Bitti.
Ben benim uçakta şu büyük uçak vardı. Ben görmezle görmesine verdim hepsine. Sen de verdin mi?
Verdim.
Tamam, sen de görmezle görüyor. Tamam, senin uçakta üf. Bir sürü uçak var havada. Havada nasıl? Abi sonraki devam devam devam.
Ben pop ustasıymışım.
Ben bir tane hadi zaman hızlandı. Başlattık.
Hacer de en cömert olmuş.
Katılım.
En cömert.
Ne yapalım, harcayamadım. Çok lazımdı bana. Bir sürü kum pa. Ya şimdi o bu güçsüz ya. Şimdi olacak bak. Dur bir dakika.
Ya bana para, para yetmiyor.
Ya bir artık para lazımsa söyle göndereyim.
Para lazım bana da.
Bir dakika, ben şunu bir seksen bin yapabilir miyim? İki tane kalmış benimkiler, bitti. Daha fazla yok. Bu arada benim hala sonsuz param var. Bu hala gitmedi. Çok mutlu bir şey. Bakın böyle tıklıyorsunuz.
Oyunumuz bozuldu da.
Oyunun içinden geçiyor ama bir milyon tane ondan kazanabiliriz. Ve ben bütün kostümleri açtık. Ee, oy. otuz altı tane aldım yeni.
Ne kadar diyor bu? seksen binmiş. Ya bir tane attık bu yeter.
Ne yapıyoruz? En son yapıyoruz.
Ve
Bakın ben böyle yaptım.
benim de böyle oldu. İyi oldu.
Sen de böyle yaptın acaba.
Bu otaların içinden geçecek. Zaten içinden geçiyor baksana.
<laughs> İkimizin de işinden geçiyor.
At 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 at. Ata çok. Allah çok gitti, çok gitti. Şu orta tam orta.
Para.
Tamam oldu. Ben de birazcık hızlandım. Ben bomba, bombalardan koyacağım. Şuradan koyacağım şöyle bir tane. Ve bütün kulelerin son hali bende var. Şunları da koydum ucuz olsun diye. Şimdi ilk ilk şunu yapalım. Şimdi biraz daha paramız yeter. Bundan sonra hepsini hemen toplayabiliyoruz. Şimdi ben bunları satın aldım. Evet, hiç para vermedim size. Şöyle kastı sandım. Bir otuz dört bine fırın hurlu.
Vah!
Defa ben yaptım galiba. Hiç yapan yoktu diye düşünüyorum. Tam gelen yerler neresi düşmanların geldi. O yanlış ya. Hatta dedim de yanlış bir olmaz. Hatta üç tane daha var. Şimdi bunu en güçlü upgrade yapacağız. Ama yine para yetmiyor. Çok pahalılar çünkü. Şimdi biraz daha para atmamız lazım. Yüce göklerden para isterim. Para geliyor. <laughs> Eh.
otuz dört binmiş.
Ben fullleyeceğim. Şu ikisi de. İlk önce bunu fulllemeyeceğim.
Bana para lazım bu oyunda param bitti.
Bir dakika. Şuraya kırk bir bile fulluyoruz. Da yirmi üç. Çok pahalı. Dur şuradan toplayalım. yirmi üç bile geçtik. Herkes yirmi üç bile. Hadi şu şu. Fazla verdim paramız yetecek. Fazla hadi bir versene.
Hadi amcam.
Fazla buz üretmiyor. Üretir de pot. Tam oldu paramız.
Artık bende yardımcı oldu.
Daha hızlı atıyor, ateşi verdik. Zaten bu atıyor. Abi bir tane daha var. Bir tane daha var. Şimdi yirmi beş bine şunu verin. Ba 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 ba.
on sekiz oldu.
O, o benim, baba benim abi bu arada. Hepsi full hali bu. En son hali bu göstereyim hatta.
İşte bu var bende, bu var, bu da var. En büyük. Artık atom bombası atıyor işte bak. Fotoğraftan da göreceğiz en büyük. İşte nükleer attı, oyun kastı. Bir bilgi kitabı daha geldi benim. Ben şu kuleyi satacağım artık.
Uuu, ücretsizmiş.
Çok alakası ya. Oraya ben bir uçak daha koyacağım. O uçak da bayağı güçlü bir uçak. O uçak öyle güzel uçak olabilir.
Ücretsizmiş.
Olabilir. Şöyle bir tane şunu fullleyeceğiz. Ve F on altı geliyor.
Ve Ado'yu fulledim.
F on altı geldi abi bak.
Ado'yu fulledim.
Ben fullleyemedim. Nerede benimki full müymüş değil. Benim o da kaçta bitiyor?
yedide bitiyor.
Benimki daha çok var. <laughs> Onları satsak mı be?
yedi ortada.
Ve en son uçağımızın full halini yapıyor. <laughs> Ama uçak koyacak yer bulamadık. Bulduk şuraya. Koyulabilir. Ama burası da hiç gözükmüyor ki. Ya böyle büyük bir alan var. Bu uçak kimin ya? Ben mi? Ben buraya koyacağım. Ha. Şu koyalım. Ben de abi falan koydu sanıyorum ya. Tamam şu şundan sonra bir tane. Şimdi şunu ne yapacağız? Ne yaptık? Bu. doksan. Abi hazır mısın savaş? Allah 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 Allah. Allah. Aa, o zaman içinde geçiyoruz. Hiçbir şey görünmüyor oyunda da. Baksana böyle oluyor. Güzel çok var yine. Ben de ben geliyorum ama gelmiyoruz. Bu düşünsenize kolayca bu kadar pahalı değil.
Onu
Aa, öyle gerçekten çok şey. Satsana birkaç kuleyi satalım. Ben bunu fullemeden satmam. Bir upgrade daha varmış. Ne satma? Evet, dokuz beş. Şunu atalım. Şuna bütün böyle. Ne oluyor şu anda acaba? Bütün güçleri çağır.
Allah onu çekti.
Bütün güçleri çağır. Devam yok. Saldır. Devam yok saldır.
Fena kasıyor. Benim yapmıyor. Çok fazla kasıyor. <laughs> Nasıl kasıyor gerçekten? Ya nasıl kasıyor görüyorsun değil mi? Aa, ne yaptın abi? Yine daha çok kasacak şimdi. Dur şunu son ne kadardı? yirmi dokuz bin.
Kim ben?
Oyun kasıyor gerçekten.
Ben çağırdım yine.
Çağırma çağırma, oyunu bozacak birazdan, kasıyor oyun. O da neler oluyor acaba en önde? Ben, ben çıkma. Çıkma çıkma, ben devam ediyorum.
Bence biraz daha çıkalım mı?
Çıkar çıkar, oyun çok kasıyor zaten.
Bence çıkalım.
Sonra da normal oyun oynarız ya. Hı, ne oldu ya? Heh tamam, düzeldi oyun. Tamam düzeldi oyun abi, sorun yok. Eee bunu da yirmi dokuz bine son okuyoruz.
Hayır.
Allah ne oluyor? Her taraf patlıyor.
Bence çıkalım buradan.
Bombardıman yağmuru var.
Bence çıkalım mı?
Bence bir, bir, birkaç dakika daha da hayatta kalabiliriz bence be. Hadi. Tabii yeterli, çıkalım bu eve kasıyor işte. Hadi. Çıkalım sayfada. Kurtulduk.
Bağlantı kesildi.
Hadi çık. Ben çıktım.
Ben de
Heh, şimdi normal bir oyun oynayalım. Hadi normal oyun oynayalım bir tane, olur mu? Mesela attığım yerlere bakmamızı toplayalım. <laughs> beş yüze bir tane büyük kitabı kazanmıştım. Neyse biz de var. Şu...
Şimdi şurada bir tane şöyle. Kolay. Hep oynayalım. Şöyle bir açalım. Bugün de hava ne sıcakmış be. Gitmezse yanıyor şu anda. Bir rüzgar bile var. Rüzgar çok az. Bakın ben bu hepsini açmışım. Kendime hani. Şimdi bunu şöyle alacağız. Bir dakika, ben ana oyun kendim. Kopterin son hali bu. Diğer helikopterin son hali bu. En son helikopterin son hali de bu. Şimdi Ninja'nın son haline giriyoruz. Üç Ninja. Üç büyücü. Üç çift siyasal. Üç tane bunda. İlk önce onu yapıyoruz. Bunu yapamamıştık. Bunu da yapamamıştık. Sonra bunu da yapamamıştık. Bak bunun çivili böyle, bununki böyle, o normal çivi. Ama lütfen bu gücünü kullanma. Ben tam çivi. Bunu en sona koydum. Böyle artık içecek dağıtıyor. Bu artık canavar oluyor. Bu da altın balonlar patlar. Şimdi şunu özel gücü yapıyor. Bu da artık. Bunu kullanmayın sakın. Ninja'nın şeyi. Ama hileci olur. Ekskatör ninjası olsun bu. Bu balon patlatıyor. Bu da en güçlülerden bombacı mücahit. Başka yakamadım. Bence bunlar var. Çünkü benim ben şunu satsam. Çünkü en arkada atlasın zaten. Tabii sat. Burası ve olmaz kaldı. Farklı güçleri var.
Askeri helikopterler kalkıyor. doksan ta.
Feel the light.
Şimdi hocam bombasını atıyor. Nükleerler var. Her tarafta nükleer saldırısı var. Ve videoyu burada bitireceğim. Allah olsun, güzel bir videoydu. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz o kadar. Başka bir videoda görüşmek.